İstanbul Havalimanı'ndayım. Biraz susadım, bir şeyler almak istedim. Hemen yan tarafta bir tane büfe var arkadaşlar. Büfeye biraz yaklaştım. Dedim ki maden suyu kaç para? Küçük maden suyu 170 TL arkadaşlar. 170 TL. Onun yanında poğaçalar falan var. 9 euro, 10 euro. Biraz daha büyük sandviç alırsanız 15 euro. Yani bunu Türk parasına çevirirseniz 700 TL yapıyor. İşte ne bileyim 600 TL yapıyor. Ya arkadaşlar bu tamamıyla ayıptır söylemesi, kusura bakmasın kimse ama soygun. Dünyada birçok ülkeye gittim. 20'den 25'ten fazla ülke gezdim. Bizim havalimanları kadar pahalı bir havalimanı görmedim. Tayvan'da da insanlar susuyorlar. Bir şeyler almak istedikleri zaman almış oldukları sudur vesairedir. Dışarıyla aynı fiyatları. Yani dışarıda 10 liraya satılan bir şey havalimanında da 10 lira. Hadi taş çatlasın 11 lira olsun. Ama Türkiye'de ya su ya su. Sular bile yani 80-100 TL, dışarıdan 5 kat daha pahalı. Yazıktır, günahtır. Yani parası olan var, olmayan var. Ya ben oradan yine alışveriş yaparım. Benim için çok büyük bir sıkıntı değil ama yani o parayı vermek sanki böyle şey gibi geliyor bana ya. Böyle bir dolandırılıyormuşuz gibi geliyor. Yani bunu da söylemek istedim. Normalde bu tarz videoları hani çok çekmek de istemiyorum ama bakıyorum yazıktır, günahtır ya. Yani İngiltere'ye gittim, Londra'ya, orada bu kadar fiyatlar yok. Tokyo'ya gittim, hani dünyanın pahalı şehirlerinden birisi olarak bilinir. Orada da fiyatlar <laughs> bu kadar uçuk değil. Ya bizim havalimanlarından nedense böyle yani küçücük bir havalimanına gitseniz bile fiyatlar 2 katı 3 katı. İstanbul Havalimanı'nda fiyatlar 5 katı 6 katı. Yapmayın gözünüzü seveyim.